Geliyor, geliyor, Müşteba Başkan geliyor. Sessizliğin sesi, sizlerin sesi, halkın gücü, halkın sesi geliyor. Müşteba Başkan geliyor, sizleri saygıyla selamlıyor. Muğla Başkanı, Müşteba Başkan, sizleri saygı, hürmet, minnet, şükranla selamlıyor. Yoksa bizim garibanlık ne yapsın? Bisikletimiz burada. Yalan yok. Çıktığı yolda, yaptığı mücadelede korkmadan, çekinmeden, usanmadan Müşteba Başkan geliyor. Yurttaşlarım, az zamanda çok ve büyük işler yaptık. Bu işlerin en büyüğü Türkiye Cumhuriyeti'dir. Türkiye Cumhuriyeti ilelebet payidar kalacaktır. Türk milleti çalışkandır. Türk milleti zekidir. Türk milletinin karakteri yüksektir. Ne mutlu Türk'üm diyene. Seçimler hayırlı olsun Müşteba Başkan. İnşallah kazanacaksın. Müşteba Başkan her yerde sizlerle birlikte.
Tut.